Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle ışınlayıcıyı yapmaya çalışacağız. Gerekli malzemelere tekrardan bakalım istiyorum. Cevher tozu ve mezar tozu gerekli. Cevher tozundan ben toplamıştım biraz. 9 tane var elimizde, 11 tane daha lazım. Bunları nasıl elde ettiğimizi hatırlamıyorum ama büyük ihtimal bu kayaların etrafında renkli taşların olduğu kaya öbekleri vardı. Bunlardan elde ettik. Ayrıyeten mezar tozu gerekli. Onu da şuradan elde edebiliriz. Bir sonraki hedefimiz harap edici Goreswine olacak. Burada mezar tozunun kilidini açıyoruz veyahut da öğütücüde işleyebiliyoruz. Bunu takip edip bundan elde etmeye çalışacağız ve mezarcı yüzüğünün kilidini açacağız. Kötücül büyü puanı da elde edeceğiz. Kalemizin zeminlerini artırmayı da düşünüyorum. Gitgide gelişeceğiz. Çünkü hiç alan yeterli gelmiyor. İçerisi bayağı sıkışık oldu. Darlaştı. Şimdi gidelim. Hem Goreswine'in yanına gidelim hem şu alt bölgelere gitmek istiyorum. Bakın şurada eğer gösterebilirsem mezar tozu çıkıyormuş. Buraya doğru ilerleyeceğim. Yakın bir bölgede zaten. İlerleyelim. Bakır, Haydut Bakır kampında sandık çıkmış. Bunu da alalım. Burayı temizleyelim hemen. Bu arada mızrağı da hiç kullanamadık. Şöyle bir büyü atacağım. Güzel patlattık burayı. Şu kemikleri alalım. Kullanıyoruz. Şunu kendimiz atmıştık zaten. Kitap elde ettik. Merhametsiz bakır göz. Çok güzel. İlerleyelim. O dediğim kayadan görürsek onu da alacağız. Şöyle kenarlardan falan ilerleyelim. Belki buluruz. Şimdi kurt formuna geçeceğim. Alt bölgelerden devam edelim. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Hemen haritada işaretimiz belirdi zaten. Sağa sola iyi bir şekilde bakalım. Gözden kaçırmayalım. Şuradan gidelim. Umarım buluruz ya. Zor. Çünkü 2-3 kez mi ne karşılaştık onunla. Zor bulunuyor. Nadir bir kaynak. Ayı var bir tane. Güneş de yakacak. Dikkatli olalım. Hala göremedim. Sağda solda yok. Buradan biraz sağlı gideceğiz. Ama bu bölgede bol miktarda taş varmış bakın. Kaya öbekleri var. Şurada da var. Şunun odun toplaması daha hızlı ve kolay hale geldi. Odun kaynaklarını daha kolay elde edebiliyorum. Uzun süre boyunca ağaç kesmeme gerek kalmıyor. Devam ediyoruz. Şurada bir tane iskelet ekibi var. Geldik bölgeye. Girişinden belli zaten. Kurt formundan çıkalım. Harap edici bir Goreswine biraz uzakta ama. Şuraya bir büyü atacağım. Şöyle hemen içlerine gireyim. Eyvah, yeteneği yanlış kullandım ama yine de öldürmeyi başardık. Burada hala gün ışığı var. Gelin bakayım.
Çok güzel patlattık burayı da. Şurada bir tane bitki var. Zambak bitkisi. Bunu alalım. Sen ne diyorsun? Sandığa bakın. Gelişmiş sandık. İlk defa açıyoruz bunu. Bakalım ne çıkacak. Sihirbaz eldiveninin kitabını elde ettik. Şunları alacağız. Mezar tozu elde ettik. 6 tane. Şu hasarı %8 artırıyor. Bu güzelmiş. Şunları almayacağım. Gece oldu. O iksiri de içmeyelim. Devam edelim. Şu sağ tarafa da bakalım. Belki burada da vardır. Zambak buluruz belki. Aynen bakın. Şurada bir tane zambak var. Bu bitkiden toplayacağım. Şuradan yukarı doğru çıkalım. 20 tane zambak elde ettik. Merhemimiz yeteri kadar var. Rahipler var burada. 27 seviye. Eyvah. Böyle arkalarına geçeceğim. Bunlar çağrıcı gibi bakın. Hemen iskelet çağırdılar. Bunları diri tutmamak lazım. İskeletler öldü bunları öldürünce. Sağa sola bakmaya devam ediyorum. Ya bu mızrak yakındayken çok iş yapar. Bunun Q yeteneği bayağı güçlü. Diğer türlü biraz hantal geldi gözüme. Şöyle bir hareket yapacağım. Bayağı iyi vurdum da kaçmak lazım. Şundan kurtulacağız ilk önce. Ki minyonlar ölsün. Zambak. Şurada bir tane, şurada bir tane var. 20 tane zambak demek. Şuraya bakın şöyle. Misal mızrağı şöyle kullanacaksın. Yakın bölgesine geçip şunu atacağım. Şimdi bitirici vuruş yapabilirim. Bunlardan kurtulmam lazım ya. Gel buraya sen de. Böyle atacağım yeteneği ve bitti. Bol miktarda mezar tozu topladık. Zambak toplamaya devam ediyorum. Sandık görürsek onu da alacağız. Şöyle etrafı iyice kolaçan edelim. Bir şey kalmasın. Şurada zambak var. Şurada 3 tane iskelet askeri var. Geliyor musun? Gelin bakalım. Hepinizi toplu kessem nasıl olur? Birinden kurtulduk ama. Bunlar da temizledik. Burayı komple temizledik galiba. Başka bir şey göremedim. Şu zambağı da alalım. 70 tane zambak elde ettik. Şunlardan bir şey elde edebiliyor muyum? Taş çıktı. Başka bir şey yok galiba. Aramaya devam edelim. Şuradan aşağı ineceğim. Zıplayalım. Bu bölgeden şuraya geçelim. Keşiflerimizi artırmış oluruz. Toprakları keşfetmeye devam edeceğiz. Ki ışınlayıcıların konumlarını bulabilelim. Haritada hakimiyet sahibi olalım.
Buradan da şuraya geçeriz. Daha ilerisine gideriz. Alt bölgeleri keşfederiz yavaş yavaş. Sağa sola bakmaya devam edeceğim. Bize çünkü şey lazım. İsmini unuttum. Cevher tozu lazım. 11 tane daha bulmamız gerekiyor. Şuradan gidecektik. Kamp burada. Sandıklardan falan çıkar belki. Şurada bir tane güzel bir nişancı var. Şöyle geçelim arkasına. Biraz canı fazla bunun. Biraz kaçtım ama. Çok kötü hasar aldım. 2 taneymiş bunlar. Hiç dikkat etmedim. Bunlardan kurtulduk. Bir tane bileme taşı düşürdük. Bir ölün artık ama. Şöyle kaçacağım. Bunu da halledelim. Bir tane nişancı kaldı. Bu da tamam. Şurada bir sandık var. Bundan çıkmadı. Gümüş zarar veriyor mu? Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Deri elde ettik. Şunları toplayalım. O kristal tozunu büyük ihtimal sandıklardan elde ettim. Ama dediğim yerden de elde etmiş olabiliriz. 2 metre geri savuruyor. Bu da güzelmiş. Bunu da alalım. Diğerlerini de alacağız tabii. Şuradaki kutuları kıracağım. Şöyle kaçtım. İçeride sandık gördüm bir tane. Eyvah, stun yedik. Şu okçudan kurtulalım istiyorum ama. Şöyle yapacağız. Onu vurduk. Bu nereye gitti? Böyle ıskalarsın işte. Sen de bir öl. Burada bir tane ayı uyuyor. Rahatsız etmeyeceğim. Okçu varmış burada da bir tane. Senle de beslenelim. 2 tane mi sandık var? Çok güzel. Al abi hepsini. Buradan da bakır para elde ettik. İstediğimi bulamadım ya. Cevher tozu çıkmadı. Arayışlarımıza devam ediyoruz. Buradan şu bölgeye geçelim. İlerlemeye devam edelim. İleride Erol'un bölgesi var. Bayağı kaynak elde ettim ama şunu atacağım. Şöyle bakalım. İstediğimiz kaya madeninden buluruz belki. Kurt iniymiş. Burada bakın alfa bozkurt var. Gelmişken keselim. Gel bakalım. Bayağı bu sefer kurtları da var bunun. Şöyle kaçacağım. Yeteneğim geldi. Yine bayağı zorlaştırdı ya 16 seviye olmasına rağmen. Bir öl artık. Ya silahın yeteneğini çok etkin bir şekilde kullanamadım. Onu güzel attık. Gel bakalım, yakın duracağım. Yine kendi hareketli.
Şöyle biraz buz hasarı. Çok az canı kaldı. Ve öldürdük. Bunun kanını çekelim. Bir şey düşer belki. Bakın bir şey düştü.
I feel stronger.
360 tane post düştü. Bol miktarda kaynak düşürüyoruz bundan o zaman. Arada gelip yağlamak iyi olabilir. Şimdi devam edelim. Abi bunun görünüşü de çok hoş ya. Şuradan karşıya geçeceğiz. Burada da mezar tozu var bakın. İstediğim maden yatağından hala bulamadım. Arayışlarımıza devam ediyoruz. İleride bayağı kaya öbekleri var. Belki buralarda vardır. Şöyle bir bakalım. İleride ne oluyor? Erol'un bölgesinde bir şeyler dönüyor ama şöyle bir bakalım. Yok, bir şey olduğu yok. İskelet arbaletçileri atlatalım. Burada da eskiden bakın vampir kaleleri varmış ama yıkılmış. İnsanların ayaklanmasından sonra kaybettik tabii ki. Geldik. Mekana geldik. Şöyle biraz baskın yapacağım. Kemik. Hala uzak ya bu Goreswine. Nerede ki? Buradan oraya doğru ilerleyelim. Bol miktarda şey elde ettik zaten. Mezar tozu elde ettik. Burası da bayağı genişmiş. Zambak. Zambak. Sen bir ölür müsün? Sen çok sıkıntısın. Eyvah. Boşa gitti yetenek. Askerleri de gitti bunun. Şunu halledeceğim hemen. Bundan da kurtulduk. Şu tabut mu? Aynen bak bundan elde ettik. Hem zambak elde ettik hem mezar tozu. Bundan da mezar tozu düşürdük. Başka bir şey bu köşede yok. Zambakları alacağım. Şurada da bir zambak var. Bunu da alalım. Şu köşeden devam edelim. Burada bir tane şey var. Lahit var. Şöyle hemen işini bitireceğiz ki rahat edelim. Polen elde ettik. Kemik çıktı. Bu bölgeden başka ne beklenirdi ki? Şimdi şunu halledelim. Hortlak. Şuna odaklanacağız yine. Bunu hallettik. Diğerini rahat hallederiz.
Bayağı temizledik bu bölgeleri ya. Bunları alalım. Zambak var yine. Sen geri mi kalktın? Ben bunu öldürmemiş miydim? Geri mi dirildi? Olsun, mezar tozu verdi bu sayede. Şurada bir zambak gördüm. Şurada bir zambak var. Şuraya bakabiliriz. Şu köşeye de bakalım. Şuradaki zambağı da almayı unutmayalım. Hatta şuradakini unutmuşum, görmemişim. Gel sen, kaç tane topladık? 200 tane zambak topladık. Birkaç şeyi atacağım. Üstümüzde yer kaplamasın. Tekrardan bakayım. Şu bir derece atacağım. O kadar da iyi değil. Şurada bir tane lahit var. Bunu halledelim. Hasarımız düşük kalıyor ya. Birazcık daha güçlü olsaz. Şu iç bölgeye de alalım. İki tane çağrıcı var. Bunların arkasına geçip ilk önce birinden kurtulalım. Sonra diğerinden. Şu hortlağı da aradan eleyelim. Gel buraya. Şöyle güçlü bir vuruş. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bayağı yağmaladık. Kağıt, dayanıklı post. Şöyle sola doğru gitmeye devam edeceğim. Bu bölgelere bakalım, alt bölgelere. Eğer bir şey bulamazsak Goreswine'a doğru gideriz. Yine bir kervan bulursak güzel olur. Belki de onları ben kervandan elde ettim. Bakın, post elde etmek için ayı bölgesi ideal bir bölge. Aşağıda ne varmış? Haydut kampı var bir tane. Çok büyük değil ama belki sandık vardır diye ümit ederek gidiyorum. Yine bayağı genişmiş ya. Sandık göremedim. Ama bir köylüyü kaçırdıklarını gördüm. Böyle biraz canlarını kıyalım bunların. İplik düştü. Olağan bir şey. Elimizde var. Abi istediğim kaynağı bulamıyorum ya. Sandık vardır diye ümitlendim. Yok. İleride gördüm. İleride gördüm. Umarım düşer. Umarım yanılmıyorumdur. Şundan elde edebiliyorum diye düşünüyorum. Şöyle kıracağım bunu. Bakalım şansımıza çıkacak mı? 11 tane lazım. Düştü mü? Cevher tozu düştü. Bunlardan elde edebiliyoruz. Bundan 4-5 tane bulmam lazım benim. Bakalım yakın çevreye.
Bir tane onu bulabildik. Güneş de doğmaya başladı. Aramaya devam. Işınlayıcı bulduk bir tane alt bölgede. Hızlı bir şekilde geri dönebiliriz. Burasının ambiyansı da güzelmiş güneş doğarken. Şu aşağıya bakacağım ışınlayıcıyı kullanıp. Çünkü çok uzak bölgedeyiz. Goreswine'ın yakın bölgesine ışınlanalım. Ve sağa sola bakacağım. Belki yine buluruz. Yok abi. Çok nadir bulunuyor zaten ya. Yok. Işınlayıcı nerede? Hemen içeride. Şuradan gidelim. Bu Goreswine ne tarafa düşüyor? Bir daha kanını, kokusunu alıp bakalım. Şu bölgede bir yerde. Yani şuraya ışınlanalım. Oradan gidelim. 3 tane elde ettik. 8 tane daha lazım. Gümüşe bağlı olarak hasar alıyoruz. O yüzden bunları atacağım. Aklıma bir şey geldi. Onu yapacağız. Can sıkmaya gerek yok. Bakın çok uzaktan uzağa değişti mesafe. Goreswine'ı aramaya devam edelim. Onu avlayarak yeni şeylerin kilidini açacağız. Hem sağa sola bakalım. Belki yine o kristalli taş öbeğinden buluruz. Yakın bir bölgede gözüküyor şu an. Ben şu tarafta bir yerde. Güneşin çıkması kötü oldu. Şunu tüketelim. Güneş direncimiz artar. Tekrardan kurt formuna geçeceğim ve ilerleyelim. Kurtum ben. Buldum. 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 Çok iyi oldu. Kardeşim bakın burada mühim şeylerle uğraşıyorum. Dikkatimi dağıtmayın. Tamam mı? Sizin gibi ucuz kurtlara ben vakit ayıramam. Şöyle güzel vuruşlar yapalım. Düştüm de cevher tozu 2 tane mi düştü? 3 tane düştü. Her birinden 3 tane elde ediyorum. Güzel, 6 tane elde ettik. Gidelim. Belki tamamlayabiliriz. Ne taraftan geliyor koku? Şu an yakın bir bölgede olması lazım. İlerliyorum ama şuradan geliyor. Koku şu bölgeden geliyor. Aramaya devam ediyoruz. Bunlar burada ne alt, ne yapıyor, ne ayaksınız siz? Bir ayin mi gerçekleştiriyorlar? Şu an yakın bölgede gözüküyor. Neredeyiz biz? Bayağı haritayı da açtık. Biz buradaydık, niye göremedik? Çok yakınız şu an. Bu hareketli bir şey mi ki? Devreye mi atıyor yoksa? Hemen karşıda gözüküyor. Abi ben buraya gelmiştim.
Bunlar tekrardan dirilmiş. Sandık gitmiş. Eyvah, onu bulduk. İlk önce şunlardan kurtulalım ki başımız ağrımasın. Şöyle. İskeletlerinden bir kurtulalım şunların. Tamam. Sen ne ayaksın? Bu kendi başına özgür iradeli bir iskelet. Çağrılmamış. Goreswine'ı bulduk. 27 seviye. Seviyemiz de aynı. Eyvah, hemen bizi algıladık. Gel buraya. Gel buraya. Canım çok gitti. Böyle bir saldırı tarzı yok. Çağrıcı tarzı bir şey galiba. Eyvah. Çok erken bastım. İksir kullanacağım. Şunlardan kurtulmam gerek. Adam mekanında bastık. Çok riske girdim ya. Dikkat edelim. Vurgaç taktiği yapacağız. Şöyle biraz hasar vuracağım. Şu çağrıcılardan kurtulabilirsem rahatlayacağım. Şöyle yapalım. Şuraya doğru bir atalım. Çok az canları kaldı. Şuraya bir atacağım. Tamam. Goreswine'ı atacağım. Şundan kurtulacağız. Tek kaldı Goreswine. Şöyle hem onu temizleyelim. Gel buraya dostum. Işınlanıyor bir de. Bak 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 neler yapıyor. Şöyle kaçacağız. Ne yapıyor? Biraz sinirlendi sanki. Onun oraya büyü attım. Ne tarafa kaçtı o? Bayağı sıkıntılı eleman ya. Buradaki canları alalım ya. Biraz can toplayalım. Sırada da büyü yeteneklerimiz yenilensin. Ne tarafa gitti? Şurada çok güzel. Üçüne birden hasar verebileceğim. Uzaktan işimizi hallediyoruz yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Şu an kalkan gibi bir şey açtı galiba. Kaçtı. Nereye kaçtı? Hemen arkamda. Abi kaç tane yetenek kullanacaksın? Eyvah. Vurulduk yine. Aklıma gelen fikir de şu. Pazar yerinde bulabiliriz o cevher tozundan. Bakırla satın almayı deneyeceğim kalan kısmı. Sen ne ayaksın dostum? Artık bir öl. Az canın kaldı. Bitti. Çok güzel. Şu kaynakları toplayalım. Zaten savaş bitince güneş de batar. İhtiyacımız olduğunda batmaz.
Geldik. Bana o gücünü ve anılarını bırak. Bunun sayesinde yeni bir büyü türünden yetenek elde edebileceğiz. Birkaç şeyin de kilidini açacağız. Özellikle yeni eşyamız olacak olan yüzüğün.
New knowledge acquired.
Mistik Kaya. Bu bayağı iyiymiş. Dur. Onu inceleyeceğiz. Şu neymiş? Lekesiz kalp, taş, odun.
I must make room if I want to carry that.
Ne atalım? Daha doğrusu ne atabiliriz? Matarayı atacağım, bunu alacağım. Yok, bu iyi değilmiş. Şunu alacağız. Şuna bir daha bakacağım. Bu müttefik diyor. Bu bir şey çağırdığımızda kullanabileceğimiz bir eşya. Açılan şeyler burada en çok ihtiyacımız olacak. Mezarcı yüzüğü ve şunu öğütücüde işleyebiliyor olmamız. Bir tane de kötücül büyü puanı elde ettik. Büyü kitabından. Şu alan hasarı gibi. O yerde oluşturduğu şeylerden. Bunu açalım. Hatta şöyle alalım. Biraz bununla takılalım. Şu buz büyüsü yerine alacağım. Bayağı geniş bir alanı var. Güzel. Buradan dönebiliriz. En yakın ışınlayıcıya gideceğim. Yo, üstümüze direkt gidelim. Oradan bakır paralarımızı alalım. Tüccarın yanına uğrayıp ışınlayıcıyı üretelim. Eğer dükkandaki stoklar yeterli gelirse belki yolda bulabiliriz o cevher kayasından. Şurada bir tane gözcü var. Belki bir tane de kervan buluruz, tadından yenmez. Bayağı kaynak elde ettik ama. Buradan kervan geçtiydi geçen herhalde. Yok, bunun ilerisinde ne bulduyduk? Şu güzergahta yakalamıştık. Bir tane hergele var. Seni gidi hergele. Şurada sandık var mı ona bakacağım. Ama bizim cevher tozu elde ettiğimiz kayadan var. Çok iyi. Şöyle geçelim arkalarına. Yeni yeteneğimizi kullanalım. Bayağı zehirledi mi? Bunları öldürünce iskelet asker çağırdık bakın. Bayağı iyi. Bir daha yapacağım. Bunu işaretliyoruz ve öldüğünde iskeleti çıkıyor. Bayağı bayağı iyi. Buradan da 3 tane cevher tozu elde etmedik mi? Tamamdır. Kalanını tüccara gidip bakacağız. Yeteri kadar bakır paramız var zaten. Sürekli yağmalayarak ilerliyoruz. 3 tane daha elde ettim ve 9. Bana kaç tane lazımdı unuttum. Bir üstümüze gidelim bakalım. Şuradan ilerleyeceğim. Durun kardeşler. Hemen hemen saldırın zaten. Bir devriye ekibi daha.
Ve döndük. Hemen kaynakları sandıklara stoklayacağım. Cevherler işlensin mi? İşlenmesin. Bunlar lazım olabilir. Odun kaynakları da lazım olabilir. Şöyle hepsini bırakalım. Buraya da. 18 tane. 2 tane eksiğimiz var. 5 tane bundan toplamışım. 200 tane bundan var. Onları da şuraya bırakacağım. Yavaş yavaş kalemizi şekillendirmeye başlayabiliriz. Bayağı kaynak topladık. Bakır paralara bakacağız. Ne kadar bakır paramız var. Şu kitapları açalım. Merhametsiz bakır gözün kilidini açtık. Bir tane de eldivenin kilidini açtık. Bakır paralara bakalım. 300 tane bakır paramız var burada. Bayağı zenginiz. Para basıyoruz diyebiliriz. Hemen tüccarların yanına gidelim. Şurada. Şuradan geçebilir miyiz? Şunun ön girişinden girip arkasından çıkarız. Şuradan. Şöyle arka kısma geçebiliriz şu çıkıştan. Belki bir tane daha o kristal kayasından buluruz. Hiç tüccara gitmemize bile gerek kalmaz. Ama zor gibi ya. Şöyle bakıyorum da. Geldik. Üçkağıtçı bunlar.
Can I interest you in a little something?
Var mısın? Eyvah yok. Arayacağız mecburen. Mezar tozu var. Diğerlerine bakalım.
Check out the goods.
Cevher tozu yok abi. Cevher var şaka gibi. Cevher tozu nasıl olmaz?
Can I interest you in a little something? Wanna trade?
Demler var. İksir tüccarı. Ben aramaya devam edeyim. O kayadan bir tane daha bulacağım. Haritada gezelim. Buldum. Hemen buldum. Şansa bak. Bu şekilde ışınlayıcıyı üretebiliriz. Birazcık da taş toplayacağım. Zemin oluşturmamız lazım ışınlayıcı için. Gerçi topladık bayağı. 3 tane elde ettim. Şu kayayı da kırıp geri dönelim. Tüccar da olmazsa kendimiz buluruz. Şimdi ışınlayıcıyı üretebilirim. Şuradan ilerleyelim. Tüccarların içinden geçeceğiz yine. Paramız dursun, harcamayacağım. Kitapları alırken kullanırız. İstediğimiz bir set olursa onun için harcarız. Kervan buradan da geçiyor bakın. Yine şu şekilde yapacağım. Şuradan yukarı çıkacağım. Geçebilir miyim şuradan? Geçebiliyormuşum. Buradan da hemen sol taraftan üstümüze ulaşacağız. Işınlayıcıyı nereye kuralım? Şu sol tarafımı temizleyelim, sağ tarafımı bilemedim. Bir bakalım.
Aslında önümüzde müsait. Bakalım bir gerekli kaynakları alalım önce. Taş tuğla elimizde var. Bol miktarda olması lazım hatta. Başka ne istiyorsun? Kan özü elimizde var. Mezar tozu. Onları da şuraya bırakmıştım galiba. Şimdi yerleştirebiliyorum. Şuraya bırakalım. Tam merkezli bir şekilde. Şu ağaçları keselim. Oduncu baltasıyla keselim ki kaynak çok elde edelim. Buradaki zeminleri tamamlayıp buraya yerleştirelim. Hemen ufak kalemizin ön bölgesini. Yavaştan tarım işine de gireceğim. Bu elde ettiğimiz bitkileri ekmek istiyorum. Şurayı temizleyelim ilk önce. Şunu da kıracağım. Tamamdır. Temel şundan. Şurayı da kapatalım. Tamam. Işınlayıcıyı kuracağız. Hemen şöyle karşısına, kapının karşı bölgesini çevirebiliyor muyum? Şöyle yerleştirdim. Artık buradan istediğimiz bölgeye gidebiliyoruz. Haritanın en uç bölgelerine gidebiliyoruz. Çok güzel. Bunu da başardık.
Yet another accomplishment.
Diğer hedefimiz ise hizmetkarlar. Artık vampir dostlarımızı oluşturabileceğiz. Taş tabuta bağlandıktan sonra artık bunu ilerleyen bölümlerde yapmaya devam ederiz. Güzel bir bölümdü. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.